Merhaba arkadaşlar, Etkili Matematik Soru Bankası mantık konusu set dört yüz elli bir birinci soru. P ve Q ise R eşittir sıfır olduğuna göre diyor. P ise R veya Q veya R ve P veya R ifadesinin doğruluk değeri aşağıdakilerden hangisine denktir? Soruda ilk önce şu ise ifadesini bir değerlendirelim. İse de arkadaşlar sıfır olma durumu tektir. Yani şurası bir, burası sıfır olursa ancak sonucumuz sıfır olur. Buradan R önermesinin doğruluk değerini sıfır diyebiliriz. Şimdi P ve Q eşittir bir önermesinin doğruluk değerine bakarsak V'de de tek durum vardır. Ancak iki önerme doğruysa doğrudur. Dolayısıyla arkadaşlar P önermesi bir, Q önermesi de bir doğruluk değerine sahiptir. Şimdi bu bulduğumuz doğruluk değerlerini ifadede yerine yazarsak P'miz gördüğünüz gibi bir ise R diyor. R sıfır. Şurada Q yerine bir, R yerine sıfır ve P yerine bir ve R yerine sıfır yazdığımızda ve işlem yapmaya başlayalım. bir ise sıfır. Bunun tek sonucu vardır arkadaşlar. sıfır veya bir veya sıfır veya da bir tane doğru olma durumunda sonuç doğrudur. Yani bir ve aynı şekilde veya da bir doğruysa sonuç doğrudur dedik. bir. Burada V durumunda da bir ve bir yine birdir arkadaşlar. sıfır veya bir yine birdir. Yani bu önermenin doğruluk değeri bir olacakmış. Aşağıda biri arayacağız. P ve Q zaten şurada da verilmişti. Bakın P ve Q'nun bir olduğu. Hemen A şıkkında bulabiliriz. Diğerlerini yerine yazdığınızda mesela B'ye baksak bir ve sıfır, sıfır. Aynı şekilde diğerleri de arkadaşlar sıfır olduğu için cevabımız A şıkkı. İkinci soru. P önermesi A eşittir sıfırdır. Q önermesi A üzeri beş artı B üzeri dört eşittir sıfırdır. Ve R önermesi de A çarpı B eşittir sıfır. Önermeleri veriliyor. Buna göre aşağıdaki önermelerden hangisi doğrudur? Şimdi bakalım. Q ise R, yani Q'yu doğru kabul ettiğinizde e, R'nin sonucunu veriyormuş. Şimdi burada e, Q önermesinde mesela A sıfır olabilir, B sıfır olabilir. Başka olabilir mi? A eksi bir olsa mesela, B bir olsa arkadaşlar bu iki ifade de sıfırı sağlar. Şimdi bu iki durumu bir değerlendirelim. Diyelim ki sıfır alırsak A ve B'yi R doğru olur mu? A çarpı B sıfır olur mu? Evet, bu sağlar. İkinci duruma bakalım. Mesela eksi bire bir alırsak bunu aldığımızda R eksi bire bir çarpımından bir olacağı için arkadaşlar bu iki durumda birini sağlamadı. O yüzden bu ifade doğru değil. B'ye bakalım. P ise Q. P yani A sıfır ise arkadaşlar şurada A'ya sıfır verdiğinizde sonucun sıfır olduğu kesin değildir. Çünkü B'nin farklı değerleri olabilir. Çünkü siz başlangıçta A'yı sıfır kabul ediyorsunuz. O yüzden B doğru değil. P ise R. Yani P'de A'yı sıfır kabul ettiniz. R, A çarpı B sıfır olur mu? Gerçekten bakın burada A'yı sıfır kabul ettiğinizde B ne olursa olsun arkadaşlar bu çarpım sıfır olur. Dolayısıyla doğru cevabımız C şıkkı.
Üçüncü soru, Fatıma Diş Hekimliği Fakültesinde okumaktadır ve birinci sınıfın ilk yüz döneminde sekiz tane dersi vardır. Fatıma'nın metabolizma, hücre, doku ve uygarlık tarihi dersleri dışında diğer derslerin hiçbirinde devamsızlık yapmadığı bilinmektedir. Şimdi buraya kadar mesela sekiz tane dersi var ve dört tane ders dışında hiçbirinde devamsızlık yapmadığı bilinmektedir diyor. Yani dört dersinde bir kere tam var. Devamsızlık yapmamış. Aşağıda Fatıma'nın bu derslerden devamsızlık yapıp yapmadığına göre bir sembolik mantık tablosu çizilmiştir ve Fatma'nın bir hafta içerisinde derslerden bazılarına girmesi sonucu aşağıdaki sonuçlar elde edilmiştir. Buna göre Fatıma bu hafta içerisinde toplam kaç derse devamsızlık yapmamıştır diyor arkadaşlar. Devamsızlık yapmadığı kısmı burası. Yani burada neyi arayacağız? Bir e, doğruluk değerini arayacağız. Şimdi buna göre değerlendirirsek ise de arkadaşlar tek durum vardı bakın. bire sıfır ise sonuç sıfırdı. Yani R'miz bir, P'miz sıfır olacak. Hemen şuradan yerine yerleştirirsek R'miz bir, P'miz de sıfır ise arkadaşlar şu bir kere doku dersinden devamsızlık yapmamış. Şuna gelelim. P sıfırdı veya da arkadaşlar sıfır ve sıfır durumunda ancak sonuç sıfır olur. Dolayısıyla S'nin değeri sıfır ise S nedir? birdir. Yani uygarlık tarihi dersinden de devamsızlık yapmadığını gördük. Ee, şurada da e, P sıfır ise P'nin değeri birdir. Sonuç sıfır ise arkadaşlar burada Q'nun sıfır olması lazım. Dolayısıyla burası da sıfır. Yani iki dersten daha arkadaşlar devamsızlık yapmamış. dört dersi tamdı. iki dersi de eklersek toplamda altı derste devamsızlık yapmamış oldu. Cevabımız C şıkkı.